Harika haberlerim var size. Dün akşam tüfekle vurulan canımız çok şükür sağlığı yerinde. Kanında biraz enfeksiyona rastlanmış kan tahlillerinde. Şimdi antibiyotik tedavisi başlanıyor. Bu gece gözetim altında veteriner kliniğinde kalacak. Sonra ona sokakta bakan dostumuz onu sahipleniyor ve bahçesinde koruma altına alıyor. Ya inanabiliyor musunuz? Geri dönüyor, yuvasına geri dönüyor. Ya buradan Yasin Bey'e çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten dün akşam çok kötü, çok mutsuz, çok üzgündük ama ta İstanbul'dan geldi. Bu canı aldı. Tedavisini başlattı, kontrollerini yaptırdı. Yani bizi o buhranlı, sıkıntılı andan kurtardı. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. İlknur Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde duyduk, duyurduk. Ona bakan dostumuza çok teşekkür ediyorum. Tekrar yuvasını ona açtığı için. Buradan emeği geçen herkese çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Diğer silahla vurulan dostumuz burada. Bunu görüyorsunuz. Ebru Hanım, Petko Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Ünüvet Hayvan Hastanesi. Bilginiz olsun.
Şimdi Sohayko Yasin Bey bu canı tekrar yuvasına geri götürecek, geri gönderecek. Bunun için tabii nakil için ona destek olmak isteyen herkese buradan sesleniyorum. Sohayko Yasin Bey'in IBAN numarasına nakil için destek, tedavi masrafları için destek gönderirseniz buradan kendisine tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere.